Allah rızası için abi. Ekmek parası.
Muhsinler nerede?
Şurada seni bekliyorlar abla.
Hadi hadi versene. Bu ne be? Bu ne?
Bunlar da var abla.
Sadaka mı veriyorsun sen?
Vallahi hepsi bu.
Sus! Bir de cevap verme. Öteki kolunu da kırarım, ondan sonra daha çok para getirirsin eve. Utan utan. Devlet memurları bile senden daha çok para kazanıyor. Bir de dilenciyim diye geçiniyorsun. Akşama daha fazla para getirme, biliyorsun değil mi olacakları?
Ne oldu? Ne yaptın? Var mı dilendirmeye müsait çocuklar?
Var var. Ama özel okul olduğu için çok fazla kimsesiz çocuk yok. Bakın aldım resimleri.
Neyse neyse sen atla arabaya, fazla dikkat çekmeyelim.